Merhabalar arkadaşlar, ben matematik ve geometri öğretmeni Talha Ünlü. Türevin geometrik yorumunu anlatacağım şimdi size. Şöyle kısaca özet anlatacağım, sonra soru çözeceğiz sizle beraber. Türevin geometrik yorumunu anlamanız önemli çünkü her sene bir tane soru oradan çıkar. Haydi dinle beni, türevin geometrik yorumunu hallet. Öncelikle türev eğim demek. Ama neredeki eğim? Eğim ne demek? Eğim sadece ve sadece bizim doğrularımızda olan bir şey. O zaman doğruda eğim olması lazım. E benim fonksiyonum eğri olduğunda neredeki eğim bana türev verecek? Belli noktalardaki türeve bakacağım burada. Belli noktalardaki noktalardan geçen doğrunun eğimine bakacağım. Hocam burada mesela ikiye bir noktası. Buradan bir sürü sonsuz tane doğru geçer. Al bu da doğrudur. Al bu da doğrudur. Bu noktadan geçen bu da doğrudur. Ama bizim işimize yarayan teğet olan doğru. Teğet olan bir tane doğru vardır. O da hangisidir? Burada çizdiğimiz D doğrusudur. İşte buradaki D doğrusunun eğimi bize türevi verecek. Hocam fonksiyonun türevini mi? Hayır, fonksiyonun türevini değil. Fonksiyonun o apsisli noktasındaki türevini verecek. ikiye bir ise burası, bir kere buradan hemen şunu anlamamız lazım. f iki eşittir biri anlamamız lazım. Burada bir doğru var. ikiye bir hem doğrunun hem de fonksiyonun ortak kesiştiği nokta. Yani doğruda da ikiye bir noktası doğrunun denklemini sağlar. Ha hocam türev nerede? Türev şurada işte. F türev iki dediğimde bu ikinin türevi, bu fonksiyonun ikideki türevi bize doğrunun eğimini verecek. Yani M D olacak. İşte bu M D'nin sola yatık sağa yatık olması da artanlık azalanlık anlamına geliyordu. Ondan bahsetmeyeceğiz. Şimdi artan azalanlık değil. Buradaki türevle eğim arasındaki yani geometrik yorum bizim konumuz. F türev iki bize doğrunun eğimini verecek. Yani bize ikideki ikideki türevi sorulursa oradan geçen teğet doğrusunun eğimini bulmamız gerekiyor. Burada şunları da iyi bilmemiz lazım. Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemini de iyi bilmemiz lazım. Mesela eğimi M D olsun. Noktada ikiye bir. Hatta şöyle şey yazalım. x sıfır y sıfır yazalım. Denklemi yazalım. x sıfır y sıfır. Buradaki doğrunun denklemi, D doğrusunun denklemi, denklem Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfırdır. Buradaki x'i karıştırıyorsanız x'in katsayısı eğimdir söz, sözü cümlesi aklınıza gelsin. İşte buralardan çözüyoruz. Mesela bu soruda şuna bakalım. Biz burada iki nokta biliyoruz değil mi? Doğrunun üstünde. Bakın dörde sıfır noktası da doğru üzerinde, ikiye bir noktası da doğrunun üzerinde. Eğimi nasıl bulurum? Doğrunun üzerinde iki nokta varsa y'lerin farkı bölü x'lerin farkı. Yani burada M D'den bahsedecek olursak bir eksi sıfır bölü iki eksi dört yazmamız gerekiyor. Buradan da bir bölü iki eksi iki eksi bir bölü iki bizim eğimimiz. Ha, geleceğim diyeceğim ki ben eksi bir bölü iki eğimimse benim, demek ki ikideki türevim benim eksi bir bölü iki. Doğrunu e, fonksiyonlarda türevin geometrik yorumu budur arkadaşım. Bu fonksiyonda da şunlara bakacağım. Mesela fonksiyonun eksi beşte türevi var mı yok mu? E, fonksiyon eksi beşte tanımlı mı? Tanımlı. Bir değer geliyor. Ama eksi beşte limiti var mı? Var, değil mi? Eksi beşte limiti de şu şekilde var. Burada soldan geldim, sağdan geldim. Hep aynı şeyler, aynı şeye yaklaşıyorum. Ama burada eksi beşte fonksiyon sürekli mi? Ona bakalım. Elimi kaldırabilerek çizebiliyor muyum ben bunu? Çizemiyorum, değil mi? Elimi burada ne yapmam lazım? Havaya kaldırmam lazım. Yani eksi beşte fonksiyon süreksiz. Süreksizlikte türev yoktur. O yüzden eksi beşte benim türevim yoktur. Hemen eksi ikiye bakalım bir. Eksi ikide, eksi iki noktasında geometrik yorumdan gidelim. Eksi iki noktasına soldan baktığımız zaman, soldan baktığımız zaman burada sabit bir fonksiyon var. Sabit bir fonksiyonun türevi nedir? Sıfırdır, değil mi? Burada türev sıfırdır. Burada geldim. Burada türev bakacağım zaman eksi ikide bir tane eğimli doğru çizmem gerekiyor. İşte bu doğrunun eğimi bana neyi verecek? Türev verecek. E bu farklı değil mi? Burada eğim var. Hatta sola yatık negatif bir eğim var. E soldan ve sağdan türevler eşit olmadığı için eksi ikide ne yoktur? Türev yoktur. Yani sivri noktalarda türev yok dememdeki olay soldan ve sağdan çizdiğim doğruların eğimlerinin farklı olmasıdır. Mesela sıfırda e, x eşittir sıfır noktası değil mi burası? X eşittir sıfır noktası. Sıfır noktasında türev var mı? Var. Hocam tepelerde türev sıfırdır. Tamam mı? Çünkü tepelerde sen tepe noktasına e, doğru çizdiğiniz zaman, çizdiğin zaman böyle doğrular çizmiş olacaksın. Teğet doğrular.
E benim şuradan hatırlayayım. Y eşittir beş şeklindeki doğrular, yani x eksenine paralel doğruların eğimleri neydi? Yoktu, yani sıfırdı. Eğim sıfırsa benim buradaki türevim sıfır. Tepelerde türev nedir? Sıfırdır. Ha bak burada ne var? Bir tane sivri nokta var. O zaman üçte türev yoktur diyebilirim. altıda sürekli değil. altıda türev yoktur diyebilirim. yedide türev vardır. Eksi altıda türev vardır. Çünkü buralarda zaten fonksiyon yedinin sağında tanımlı değil. Eksi altının solunda tanımlı değil. Sadece neye bakarım burada? Ee, yediye soldan bakarım. Eksi altıya da sağdan bakarım. Burada türev vardır. Anlaşıldı. Umarım şimdi sorularla taçlandıralım. D doğrusu y eşittir fx fonksiyon grafiğine iki ve eksi üç apsisli noktalarında teğettir. F türev iki artı f türev eksi üç eksi bir olduğuna göre f iki nedir diyor. Şimdi f türev iki, f türev iki buradaki doğrunun neyidir? F türev iki buradaki doğrunun f türev iki, bu D doğrusu olsun hadi. Eğimidir değil mi? M D'dir. E o zaman eksi üçe baktığımda yine aynı doğru teğetmiş. O zaman f türev eksi üç de M D'dir diyebilir miyim? E ikisinin toplamı eksi bir ise iki tane M D eşittir eksi bir ise bir tane M D eşittir eksi bir bölü iki diyebilirim. Benim doğrumun eğimi buymuş. Eğimi biliyorum. Bir tane de nokta biliyorum. Nerede o nokta? Biraz yakınlaşalım. Hop. Şurada bir nokta var arkadaşım. Bu nokta dörde sıfır noktası değil mi? O zaman bu dörde sıfır noktasını da kullanmam lazım ki D doğrusunun neyini bulayım? Denklemini bulayım. Yani eğimi belli, bir tane de nokta belli. dörde sıfır noktası da noktamız. Şimdi eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemini yazıyoruz. Y eksi y sıfır dediğimiz sıfır. Eksi bir bölü iki m, m olan x eksi dört dedim. Y eşittir eksi x bölü iki artı hop işlemi yaptığımda iki geldi. Bu benim doğrumun denklemi. Bu doğrunun denklemi. Bize neyi soruyor? F ikiyi soruyor adam. F ikiyi sormuş. F iki burada şuraya karşılık gelen nokta değil mi? F iki hop hop. Ama bu nokta hem doğru için hem de eğri için gerçekleşen bir doğru nokta. Yani burada ortak bu nokta. O zaman ben ha doğruda yerine koymuşum, ha eğride yerine koymuşum. Aynı şey gelecek. Yani ben burada x yerine iki yazarsam, burada bak burada doğruda x yerine iki yazarsam cevabımı bulacağım. Doğrunun denkleminde x yerine iki yazıyorum. Yani f iki eşittir x yerine iki yazdım. Eksi iki bölü iki artı ikiden eksi bir artı ikiden yapacak değer birdir diyorum ve sorun böylelikle çözüme kavuşuyor.
Bu soruya geldim. Fx eşittir x kare eksi üç x artı iki fonksiyon verilmiş. Diyor ki A B noktasındaki teğeti y eşittir x doğrusuna paralel. Anlayalım. Bir tane böyle fonksiyon var. A B noktası var bir de. A B şöyle bir A B noktası olsun. Tamam, apsisi A, ordinatı B olan bir nokta olsun. Buradan bir tane teğet varmış. Kırmızıyla o teğeti çizdim şöyle. O noktada teğet varmış. Bu teğet y eşittir x'e paralelmiş. Demek ki y eşittir x de şurada. Y eşittir x burada. Bununla bu paralelse unutmayacağız. Paralel doğruların eğimleri birbirine eşit. O zaman bunun eğimi bir. Hocam nereden bir ya? Nereden bir ya? Y yalnızken x'in katsayısı eğimdi. İşte buradan bir. O zaman bunun da eğimi bir olacak. Ne anlıyorum buradan? F türev A demek ki bir. Aynı zamanda F A da eşittir B olduğunu anlayabilirim buradan. Burası okey. İkinci öncüle gelelim. Ne diyor bakalım? C D noktasındaki teğeti de y eşittir x bölü beş doğrusuna diktir. Dik. Dik doğruların eğimleri çarpımı eksi bir. Dik doğruların eğimleri çarpımı eksi bir. Bunu biliyoruz. Bu bilinecek bir bilgi. E buradaki eğim bir bölü beş. Çünkü x'in katsayısı. Demek ki benim teğetimin eğimi çarptığımda eksi biri veren eksi beş değil mi? Ha, C D noktasındaki teğetinin eğimi eksi beş. O zaman buradan da şunu anlıyorum. F türev apsis ne? C. F türev C eşittir eksi beş. Ha, F C de kaç? D. A artı C toplamını soruyor. Şimdi F türev A bire eşitmiş. F'in türevini alalım bir. iki x eksi üç. A'yı yazalım yerine. F türev A eşittir iki A eksi üç. Kaça eşitmiş bu? bire. iki A dörtten A iki. A bulundu mu kardeşim? Sayın kardeşim A bulundu mu? Bulundu. Şimdi bir de C'ye bakalım. Türevi almıştım. F türev C diyelim. F türev C. iki C eksi üç. Bu kaça eşitmiş? Burada yazıyor. Eksi beş. iki C eşittir. Buradan eksi iki. C de eşittir. Eksi bir. A ile C'yi topladın. Kaç geldi? bir geldi. Bu da böyle. Bu da böyle ya. Bu da böyle. Bu böyle. Böyle bir soru bu da. Tamam. Başka bir soru. Fonksiyonla bire üç noktasından çizilen teğetin denklemi y eşittir ax artı b olduğuna göre a çarpı b nedir? Önce ne anlıyorum? bire üç noktasından çizilen teğet varmış. Bak o zaman f bir eşittir üç yazdım mı? İşime yarar bu. Şimdi bire üç noktasından çizilen teğetinin denklemi buymuş. Y eşittir ax artı b. Bunu şimdi kafamızda çizelim. Yani şöyle bir benim e, fonksiyonum var. Bu fonksiyondan bir tane teğet çiziliyor. Bu teğetin denklemi y eşittir ax artı b.
Ve bu bire üç noktasından çiziliyor. bire üç şurada olsun. Bu nokta teğet olduğu yer. bire üç burası, bire üç burası. Heh, ne anlıyorum? Buradaki doğru ve e, eğride ortak olan bir nokta var, bire üç. Yani x'e bir yazdığımda y'si üç gelecek. Hem doğru için hem fonksiyon için. Zaten fonksiyon için olanı yazdık. O zaman burada bire yazdığımda, x yerine bir yazdığımda a artı b eşittir üç. Bak lazım olanları kutucuk içine aldım. Bu da lazım. Şimdi türev olayına geldik. Kardeşim bunun eğimine y yalnızken x'in katsayısı. Eğimi bunun a değil mi? Eğimi a, x'in katsayısı. İşte bir noktasından çizdiğim için teğeti f türev bir eşittir ne diyorum? A. Bak bunu da kutucuk içine aldım mı? Aldım. Bunların hepsini kullanacağız. F bir eşittir üç. Tamam, o zaten e, gelen bir şey zaten. F bire üç yazarsın burada, çizilir. He, vermese mesela şurayı da bulabilirdik değil mi? F bir üç olduğunu. Tamam. Şimdi başka kutucuk içinde A artı B eşittir üçmüş. Buradan şu an bir şey yapamıyorum ama f türevini alabilirim f'in. Fx'in türevi ne yapar? dört x eksi altı. İşte burada f e, x yerine bir yazarsam f türev bir dört eksi altı eşittir. Kaç gelecekmiş? Nerede burası? A değil mi? Eğim. F türev bir A demiştik. Eksi iki eşittir A. A eksi iki. E, toplamı da eksi iki artı B de eşittir üç olduğuna göre B eşittir beş. B beş, B beş, A da eksi iki. Çarp bunları eksi on. Bir soru daha. Bir soru daha. Fx eğrisinin beşe iki noktasından çizilen D teğeti x eksenini üçe sıfır noktasından kesmektedir. Bak hemen ne anladım biliyor musun? Hem beşe ikiden hem üçe sıfırdan geçen bir teğet denklemim var. O zaman ben bunun eğimini bulabilirim. Neden? Çünkü iki noktası belli. iki noktası belli ise eğimi yazabilirim. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı. Y'lere bakalım. Noktalar beşe iki ve üçe sıfır. Hemen ikiden sıfır çıktı iki. beşten üç çıktı iki. Bu ne? bir. Ne bu bulduğum? M D. Yani bu D doğrusunun eğimi. Peki bu bize ne anlama geliyor? Bu, bu bizim ne anlamımıza geliyor ya? Ne yapacağım burada? beş noktasından çizilen bir teğet var. İşte bu beş noktasındaki fonksiyonun türevi bu. Yani f türev beş eşittir bir. Bunu yazdım. Bu işimize yarayacak. Peki. Şimdi gel buraya. Buraya gel. Türevini al buraya. Çünkü g türev beşi soruyor. G türev x dedim. Çarpımın türevini alabiliyorsun. iki x çarpı fx artı f türev x çarpı x kare. Tamam bebiş. Okey. iki x. X yerine ne yazacağız? beş yazacağız. G türev beş.
on çarpı f beş. f beş kaç sayın arkadaşım f beş? Bak beşe kaç gelmiş? iki gelmiş. O zaman f beş eşittir iki. Şuraya yazayım mı f beş eşittir iki diye? Ha yazdım. f beşte iki artı f türev beş değil mi? X yerine beş yazdım. Al bu da burada. bir. E, x yerine beş yazıyordum. yirmi beş de buradan. E, yirmi oradan yirmi beş oradan kırk beş. Hop işaretledim. Tamam. Kendine iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere. Bir soruda. Bir soruda. Fx eğrisinin beşe iki noktasından çizilen D teğeti x eksenini üçe sıfır noktasından kesmektedir. Bak hemen ne anladım biliyor musun? Hem beşe ikiden hem üçe sıfırdan geçen bir teğet denklemim var. O zaman ben bunun eğimini bulabilirim. Neden? Çünkü iki noktası belli. iki noktası belli ise eğimi yazabilirim. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı. Y'lere bakalım. Noktalar beşe iki ve üçe sıfır. Hemen ikiden sıfır çıktı iki. beşten üç çıktı iki. Bu ne? bir. Ne bu bulduğum? M D. Yani bu D doğrusunun eğimi. Peki bu bize ne anlama geliyor? Bu, bu bizim ne anlamımıza geliyor ya? Ne yapacağım burada? beş noktasından çizilen bir teğet var. İşte bu beş noktasındaki fonksiyonun türevi bu. Yani f türev beş eşittir bir. Bunu yazdık. Bu işimize yarayacak. Peki. Şimdi gel buraya. Buraya gel. Türevini al buraya. Çünkü g türev beşi soruyor. G türev x dedim. Çarpımın türevini alabiliyorsun. iki x çarpı fx artı f türev x çarpı x kare. Tamam bebiş. Okey. iki x. X yerine ne yazacağız? beş yazacağız. G türev beş. on çarpı f beş. f beş kaç sayın arkadaşım f beş? Bak beşe kaç gelmiş? iki gelmiş. O zaman f beş eşittir iki. Şuraya yazayım mı f beş eşittir iki diye? Ha yazdım. F beşte iki artı f türev beş değil mi? X yerine beş yazdım. Al bu da burada. bir. E, x yerine beş yazıyordum. yirmi beş de buradan. E, yirmi oradan yirmi beş oradan kırk beş. Hop işaretledim. Tamam. Kendine iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere.